Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir Tron madencilik sitesiyle karşınızdayım. Sitemizin adı Tron Bu Mining. Çok yeni bir site. Bakın görmüş olduğunuz gibi açılalı daha 3 gün olmuş ve 50 Tron'da ödemeleri var. 1140 Tron'da depozitolar mevcut ve 929 tane de kullanıcıları mevcut. Sizin öncelikle siteye kaydolmanız gerekiyor. Kayıt linkini açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan giriş yapabilirsiniz. Bakın buradan zaten kaydolmak çok kolay. Buraya Tron adresinizi yazıyorsunuz. Ondan sonra da Start Mining'e tıkladığımızda bakın direkt bizim hesabımıza giriş yapacaktır ve sizin de kaydınız oluşturulacaktır. Bakın görmüş olduğunuz gibi ben şu anda mining'e başladım ve günlük hızımda 0.5 Tron. Ben yatırım yapmadığım takdirde günlük bu kadar kazanabiliyorum. Ondan sonra bakın burada altta yatırım paketleri bulunmakta. Bakın burada günlük 4 Tron kazandıran paket ve 10 gün boyunca çalışıyor. Yani 20 Tron'a biz bu paket satın alırsak 40 Tron'luk bir kazancımız olacaktır. Ondan sonra bakın burada 50 Tron'luk, 100 Tron'luk ve 1000 Tron'a kadar birçok paketlerde bulunmakta. Ondan sonra bakın burada account kısmına geldiğimizde bakın burada referans bölümü bulunmakta. Burada da benim referans linkim gözükmekte. Onu da açıklamada ve yorumda bırakacağım. Oradan siteye giriş yaparsınız. Ondan sonra bakın burada yatırım çekim kısmına geldiğimizde bakın çekim kısmına geldiğimizde minimum çekim miktarı 10 Tron'a tekabül ediyor ve maksimum çekim miktarı ise 1000 Tron. Ondan sonra bakın buraya istediğiniz Tron miktarını yazıp confirm tıkladığınız zaman Tronlar hesabınıza yansıyacaktır. Ondan sonra bakın burada referans kısmına geldiğimizde buradan sizin referanslarınızın yaptığı yükseltmelerden siz de %10'luk bir komisyon elde edebilirsiniz. Burada ondan bahsediyor. Evet arkadaşlar, söyleyeceklerim bu kadardı. Site çok güzel bir site. Bu ve bunun gibi sitelerin daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdilik hoşça kalın.